Merhaba. 6 Şubat depremleri ve artçılarıyla perişan olan illerimizden bilhassa Şanlıurfa ve Adıyaman geçtiğimiz günlerde sel şokunu yaşadı şimdi de. Sel afeti Malatya'yı, Diyarbakır, Mardin'i de etkiledi ama en çok Şanlıurfa ve Adıyaman'da can aldı ve yıkıma yol açtı. Bu yağışlarda, sellerde vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Kalanlara geçmiş olsun diyoruz. Depremde olduğu gibi selde de boğularak vefat edenler inşallah manevi şehittir. Zaten tek tesellimiz de bu oluyor. Kuraklık, deprem ve sel gibi afetlerin ard arda gelmesi, hatta iç içe geçmesi hiç şüphe yok ki rastgele değil ve tesadüf olamaz. Hep ifade ettiğimiz gibi bu afetlere ve yol açtığı kayıplara iki cihetten bakmalıyız. Biri, Allah'ın koyduğu kanunlara ve fenlere konu olan adetullah kanunlarına riayet edilmemesi. Nitekim sellerin vurduğu şehirlerimizdeki alt ve üst geçitler fenni kurallara uygun olarak inşa edilmiş. O taşması zaten raporlarla tespit edilen dereler zamanında ıslah edilmiş ve çadırlar suyun biriktiği çukur alanlara kurulmamış, konteynerlar da dere kenarındaki kaygan zeminlere konulmamış olsaydı bunca can kaybı olur muydu? İşin diğer ciheti yine Rabbimizin koyduğu ve en son ve mükemmel şeklini Kur'an'la, İslam'la bildirdiği ilahi kanunlara da uyulmaması. Kainatta cari kılınan yaratılış kanunlarıyla da tam bir uyum içinde olan dinimizin prensipleri, öncelikle Kur'an'ın dört temel esasından biri olan adaleti kesin olarak emrediyor. Bunu defalarca söyledik. Kur'an adaletle hükmedin ve emanetleri ehline verin diyor. Bir kavme olan kininiz sizi adaletsizliğe sevk etmesin. Yine bir ilahi buyruk. Kul hakkıyla huzuruma gelmeyin ilahi emri de bu konularda olağanüstü bir hassasiyet gerektiriyor. Ama son dönemde bilhassa bu hususlarda ilahi ölçülerden çok uzaklaşılması, yapılan bütün ikazlara rağmen zulümlerin ve hak gasplarının devam etmesi ve bunlara büyük bir ekseriyet tarafından duyarsız kalınması, hatta bir şekilde destek verilmesi gadabı celbetti. Diğer haram helal ölçülerinden uzaklaşılması ve her konuda kul hakkına girilmesi işin diğer boyutları.
Deprem sonrası Hollanda'dan gelen bir arama kurtarma ekibindeki elemanlardan birinin "Sizler ne yaptınız ki Allah'ı bu kadar kızdırdınız?" Sualinin cevabı işte bu inatçı hukuk tanımazlıkta. Depremden sonra bile zulümlerin, ayrımcılıkların, duyarsızlıkların ve fırsatçılıkların devam etmesi toprağın ardından su unsurunu da harekete geçirdi. Huzur, sükunet ve sekinet menzili olan Balıklı Gölü bile bu hale getirdi. Bütün bu afetler bize verilen hala mı aklınızı başınızı almayacaksınız mesajlarından başka nasıl yorumlanabilir? İbret alabilmek önemli, ders alabilmek önemli. Bu konuyu işlerken 6 Şubat tarihli gazetemizdeki bir manidar tevafuku da yazı konusu yapmış idik. Onu da paylaşalım. 6 Şubat 2023 tarihli Yeni Asya'nın Laika sayfasında günün ayeti şuydu. Meali verilmişti. Allah'tan korkun. Muhakkak ki Allah'ın azabı pek çetindir. Maide suresi 2. Ve günün hadisi de şuydu. İnsanlar zalimi görüp zulmüne engel olmazlarsa Allah'tan hepsini kaplayan bir azabın gelmesi yakındır. İnsanlar zalimi görüp zulmüne engel olmazlarsa Allah'tan hepsini kaplayan bir azabın gelmesi yakındır. Aynı gün, aynı sayfada Risale-i Nur'dan seçilip zelzele gibi vakalar tesadüf oyuncağı değiller başlığıyla verilen bölümde de küre-i arzın, yer kürenin Beni Adem'den, Ademoğullarından, bahusus ehli imandan, bilhassa inananlardan beğenmediği bir kısım etvar gafletin sıklet-i maneviyesinden, ehli imandan sadır olan bir kısım gaflet hallerinin manevi ağırlığından omuz silkmeye benzeyen depremi gayesiz ve tesadüfi bir hadise olarak gösterenler için sadece maddi sebeplerle izah edip böyle gayesiz ve tesadüfi bir hadise olarak gösterenler için hem büyük bir hata hem büyük bir zulmederler deniliyordu. Üstadın ifadesi bu. Bir gün önce hazırlanan sayfaya bunlar konulurken, ertesi gün sabaha karşı 4.17'de Güneydoğu şehirlerini şiddetle sarsacak depremlerin geleceğini elbette ki bilmiyorduk, bilemezdik. Bu açıdan çok ibretli bir tevafuk oldu. Aynı Risale iktibasında denildiği gibi kendini başıboş zannetme. Zira şu misafirhane-i dünyada nazar-ı hikmetle baksan, hikmet gözüyle baksan, hiçbir şeyi nizamsız gayesiz göremezsin. Nasıl sen nizamsız gayesiz kalabilirsin? Zelzele gibi vakalar olan şu hadisat-ı kevniye olan hadiseler tesadüf oyuncağı değiller.
Laika sayfamızdaki bu tevafuklarda aktarılan ayet ve hadisteki birbirini tamamlayan mana ve mesajlar ve Risale iktibasının o çerçevede, o bütünlük içerisinde yerini bulması özellikle düşündürücü. Zulme karşı gösterilecek duyarsızlığın ilahi gazaba yol açacağı noktasındaki peygamber uyarısına bu hadisteki Üstad şöyle bir yorum getiriyor. Umumi musibet, ekseriyetin hatasından ileri gelmesi cihetiyle ekser nasın, insanların çoğunun, o zalim eşhasın, zalim şahısların harekatına, hareketlerine, yaptıklarına fiilen veya iltizamen katılarak, taraf olarak veya iltihaken bizzat katılarak taraftar olmasıyla manen iştirak eder, ortak olur. Musibet ammeye, umumi musibete sebebiyet verir. Duamız bütün bu yaşanan acı hadiselerden ibret alınıp doğru dersler çıkarılması, sadece zalimleri değil, masumları da vuracak şiddet ve dehşetteki Rabbimizin Kur'an'da sakının diye uyardığı öyle bir musibetten sakının ki geldiği zaman sadece zalimleri değil, masumları da yakar. Enfal suresi 25. O ikaz ettiği umumi musibetleri Rabbimizin ikaz ettiği umumi musibetleri davet eden umumi hataların artık fark edilerek bunca afetten, bunca musibetten ve bunların verdiği ikaz mesajlarından sonra artık tevbe ve nedamet edilmesi, ibret derslerinin alınması ve ona göre kendimize çeki düzen vermemiz için duamız bu. Diyerek bu acıları bir daha Rabbimiz yaşatmasın ve biz de Rabbimizin böyle acıları tekrar yaşatmaması için kendimize bir an önce çeki düzen verelim, gereken dersleri alalım ve gereğini yerine getirelim temennisiyle yayınımızı tamamlayalım.